Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Mucizelerle dolu bir hafta olsun. Her gün başka bir mucize yaşayın güzel olanından. Diliyorum ki desteniz var canlar. Bugünkü mesajınız pembe kelebek veya kırmızı kelebek. Arasında odaklanıp seçin lütfen. Ve ben pembe kelebeği seçenlerle başlamak istiyorum. Sizlere bir tane motivasyon kartı çekmek istedim. Pembe kelebeğin motivasyon kartında yazıyor ki ben kendi yolumdayım. Ben kendi yolumdayım. Çok güzel. Ve ayak izleri. Bakalım, devam edelim. Ses çok mu açık acaba? Biraz kısayım. Sihirli nehir, hayaller tarlası. Wow canlar, ve en zirvenin en yükseğine çıkmak. Sizin mesajınız bugün çok güzel. <clears throat> Sihirli nehir canlar, bu sihirli nehir gerçekten de sizi aslında suya davet eder. Su kenarlarında, nehir kenarlarında, nehirle konuşmayı, suyla konuşmayı, arınmayı, içinizi boşaltmayı, bütün yüklerinizi atmayı. Şu çizime bakın, çok güzel gerçekten. Bakarken insan içinde kayboluyor. Yani bu atmosfere girmeyi, burada hafif bir gökkuşağı da var yukarıda. Hem de iki tane gökkuşağı var. Gökkuşağı ve gökkuşağın yansıması bu canlar. Gerçekten hayallerin gerçekleşmesi, tamamlanma, ikiz alev dual ruhlar içinde union mesajıdır. Leyleğimiz var, bir dönüşüm. Burası dönüşüm sonrasında artık canlar hani çok rahatlamayı, ferahlamayı anlatıyor. Bu dönüşüm neredeyse tamamlanma ve tamamlanmış bile diyebilirim. Yani siz aslında dönüşümünüzü tamamlamışsınız bile diyebilirim canlar. Şimdi hayal kurma zamanı. Çünkü yenilikler gelecek. Bakın canlar, burada bir sürü kelebek uçuşuyor. Burası hayaller tarlası ve burada en yüksek zirveye çıkmak. O hayallerden, hayaller kurduğunuz yerden bir kelebek size ulaşıyor. Yani hayaliniz gerçek olacak. Yani mutluluktan ayaklarınız yerden kesilecek. Bunun üzerine çok söyleyebilecek bir şeyim yok. Çok güzel çıktı. Ve bugün biraz gölge temalardan da istedim. Vampires kartlarından. Bakalım Oh. Umut. Canlar burası da yine yeniden doğmak, affetmek, tamamlanmak. Çok güzel çıktı. Sihirli nehir. Gerçekten siz bir şeyleri artık başarmışsınız, arkanızda bırakmışsınız bütün geçmişi. Affetmek, yani her şeyi serbest bırakmak, kabul etmek olduğu gibi, tevekkül etmek. Ama umut diyor. Parlak gelecek. Canlar çok güzel şeyler bekliyor bugün. Pembe kelebek ve işte yeniden doğmak, yeniden canlanmak, bir şeyin bir durumun yenilenmesi de söz konusu. Yani siz bir konuyu ya da bütün geçmişi aslında ve özellikle de bir konuyu, sizi çok üzen bir konuyu, muhtemelen bu konunun hayallerinizle de alakası var. O konuda ciddi sınavlar vermişsiniz, ruhsal olarak büyümüşsünüz ama o konuyu affedip serbest bırakıp özgür bırakmayı başardığınız anda canlar, hem siz yeniden doğuyorsunuz, yeniden umut doğuyor bu duruma. Hayallerin yine veriyor. Hayallerinizle alakalı bir şey bu. Ve bu şey size geri dönüyor. Yenilenerek geri dönüyor. Yeniden ayaklanıyorsunuz. Yeniden canlanıyor. Ama bu sefer öyle hani yarım yamalak değil, tam geliyor o durumda size. Yani olmuş bir şekilde geliyor. Hayalleriniz gerçekleşmiş bir şekilde geliyor. Çünkü diyor burada melekler, sana bir portal kapı açıldı ama sen karar vereceksin. Yıldız banyosu. İçinizde çok büyük güçler aktif oluyor şu anda canlar. Bir de sizin ne hayal ettiğiniz de çok önemli. Lütfen dikkat edin canlar. Büyük, büyük, büyük düşünün. Ya büyük düşünün. Sınırlar koymayın hayallerinize. Gerçekten büyük düşünün. Umutla hayal edin. Gerçek olmuş gibi hayal edin canlar. Şu anda o kadar güçlü, siz yenilendiğiniz için, ruhsal olarak büyüdüğünüz için o kadar güçlü enerji gönderiyorsunuz ki sisteme. Bütün hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Güvenin, inançta kalın. Büyük düşünün ama küçük hayaller kurmayın. Mükemmel bir tablo hayal edin. Burada iki zafer, güç ve sabır. Canlar çok güce geliyorsunuz. Zafer sizin oluyor. Ana konunuz bu. Bir böyle işte dalgalı durumlar, inişler çıkışlar. Bu kendi içinizdeki dengesizlik, ruhsal dengesizlik de olabilir. Başka mücadeleler de olabilir. Zor zamanlar, iki arada derede kalmak, sıkışmış hissetmek. Bunların hepsi artık geride kalıyor canlar. Zafer, başarıyorsunuz. Ve çok büyük güce geliyorsunuz canlar. Çok büyük güce geliyorsunuz. Biraz sabır verdi.
Ama burası bence her an her şey olabilir. Bu artık sabrınızın karşılığını almak gibi hissettiriyor bana. Belki bazılarınız henüz yok ben bu enerjide değilim, daha çok bu enerjideyim işte, hani daha dengede hissetmiyorum kendimi, iyi hissetmiyorum diyenleriniz için belki biraz daha sabır. Ama yok ben evet gerçekten uyumlandım, gerçekten dengeye geldim, özgür bıraktım, ruhum özgür, ben özgürüm diyebiliyorsanız sizin için her an mucizeler olacak canlar Allah'ın izniyle. Portal kapı gözle görülmeyen kapıdır. Dilek kapısı gibi düşünün. Oradan hayalleriniz hayatınıza gelecek. 3D boyuta, fiziksel boyuta gelecek. Ama önemli olan işte sizin aslında kendi yolunuzda ilerlemenizdi. Bunu başarıyorsunuz. Ama bir de kararlar, yani evet geçmişten bir durum, bir hayal geri geliyor size. Ama gerçekten de siz karar veriyorsunuz. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Her türlü ama siz kendi yolunuzda olacaksınız gözüküyor. Ve burada işte canlar bir dişil enerji, aşkta ikili durum, yani evlilik, <laughs> bir araya gelmek, büyük aşk, kendi cennetini oluşturmak. Evet, bu durumda işte canlar şöyle bir şey var. Bu konunuz çoğunlukla bu olabilir ya da aşkla yaptığınız bir durumda olabilir. Aynen. Konu her neyse fark etmiyor. Hayaliniz işte. Teslimiyete geçmişsiniz artık. Artık mücadele etmiyorsunuz canlar. Daha ama mücadele etmek, pes etmek, bırakmak gibi olumsuz bir enerji değil. Canlar bu bırakmak pozitif bir enerjidir. Bırakmak şu şekilde olur. Vazgeçmek değildir bırakmak. Bırakmak tamamen teslimiyete ve tevekküle geçmek, inanca geçmek. İşte Allah'ım yani olacaksa olur. Benim için iyiyse olacaktır. Benim buna güvenim tam. Her şeyin bir doğru zamanı vardır. Her şeyin mükemmel bir zamanı vardır bir de. Yani bazen biz kendimiz de bazı durumlar için hazır olmuyoruz ve sonra güzel olabilecek bir durumu mahvedebiliyoruz, zorlanabiliyoruz mesela. Bu bir insanla alakalıysa karşı taraf da aynı şekilde. Ya da halledilmesi gereken şeyler vardır. Her şeyin bir zamanı vardır. Buna inanmak ve akışa bırakmak, artık direnç göstermemek, olmayacaksa bile üzülmemek. Demek ki benim için hayırlı değil, ondan olmuyor. Benim her şey benim lehimedir, aleyhime değil diyebilmektir bırakmak, vazgeçmek değil. Burası ona davet canlar. Bunu başaranlar bu konu her neyse o konuya kavuşuyor, muradına eriyor. Çünkü zaten belli ki boşu boşuna çıkmamış karşısına ya da boşu boşuna bu hayali kurmamış, onun kaderinde var belli ki.
Ve burada işte canlar sürekli kendini tekrarlayan bazı durumları veriyor. Bu başka bir şey de olabilir. Canlar özellikle maddesel yani ya da alkol ya da sigarayla alakalı bu aralar biraz düşüş yaşayabilirsiniz. Bıraktıysanız mesela tekrar çekilmeye çalışabilirsiniz. Güçlü kalmanız gerekiyor. Bu tuzağa düşmeyin. Burada nefs güçlenmesi gerekiyor. Ama burada hani şöyle bir şey de veriyor. Canlar bir hayal kırıklığı tekrar bir düşüş yaşatabilir size. Buna izin verme. Yani sınanıyorsun. Hala sınanmaya devam ediyorsun. Düşüşler yaşasan da güçlü kalmaya özen göster. Bazılarınız canlar burada işte mücadeleden bahsediyor. Bazılarınız da gerçekten de aşk mevzusuysa ya da konunuz bir başka insanla alakalıysa bu insan sizden ötürü ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ve ondan sonra işte emek vermeye başlayacak, mücadele etmeye çalışacak. Ama bazılarınız da canlar belki de daha bir konuyu bırakmadınız. Hala mücadele ediyorsunuz. Akışa karşı geliyorsunuz. O zaman burası diyor ki bırakman lazım. Pembe kelebeği seçenler. Sizin mesajınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Gelelim kırmızı kelebeğe. Sizin motivasyon kartınızda çıkan ben nazikim diyor. Demek ki bu aralar biraz <laughs> sinirli olacaksınız canlar. Çölde kalmış gibi hissetmek, kış uykusu, o fırtına uyarısı. Ay kabuslar, kızgınlıklar ama güvende kalmak zorunda. Bir dakika şimdi burayla bir başlayalım. Kırmızı deste biraz ağır çıktı. Canlar siz hayatınızda hiçbir bereket, hiçbir verim kalmadı gibi hissediyorsunuz. Sanki böyle hayat bir kış uykusuna yatmış, hiçbir ilerleme olmuyor. Bu enerjiden çık diyor melekler. Çünkü fırtına uyarısı veriyor. İyiye gitmiyor. Yani sen böyle düşündükçe hiçbir şey değişmiyor. Daha umut dolu, daha pozitif bir enerjide olman gerekiyor. Bu özellikle bir konuyla alakalı olabilir. Ya da bütün şu anda son durumda, son zamanlarda hissettiğiniz durum da olabilir canlar. Bu içinizdeki fırtına gibi geliyor bana. İşte öfkelenmek, çabuk öfkelenmek, sinirlenmek, dikkat etmek lazım. Yorgunluk olabilir içinizde büyük ölçüde. Canlar burada biraz işte kabuslar görmek haliyle bu durumun, bu enerjinin getirdiği kabus görme gibi durumlar var.
Ve böyle iyice artık hani çıkmaza girmek, bazı konularda ben kafayı mı yiyorum, mistik şeyler de yaşayabilirsiniz canlar. Yani bu ara size sistemden çok fazla mesaj da gelebilir. Bir yandan bir tarafınız bir ruhsal yolculukta hissediyor olabilirsiniz ama size bu mantıksız geliyor olabilir. Uzun zamandır hayatınızda hiçbir değişim olmuyorsa bunları sorgulamaya başlamış olabilirsiniz. Ve burada tam olarak melekler diyor ki biz seni sınıyoruz. Burada şu anda tam olarak inanç ve güven sınanıyor. O yüzden de gerçekten canlar hani özellikle bazı konularda hele ki tekamül yoluysa hakikaten kalple ilerlemek lazım, mantıkla değil güvenmek lazım. İnanmak lazım ve bunu yapamadıkça sınırsınız bu konuda. Ama bu başka konularla da alakalı olabilir. Hani bir konu sizin hayatınızda ilerlemiyor. Hatta giderek daha da kötüye gidiyor. Çünkü siz yanlış bir enerjide olduğunuz için, güvenmediğiniz için, güvensizlik çalıştırdığınız için, bunun değişmesi için sizin de değişmeniz gerekiyor. Değişebilirsiniz. Hani bu işte ben kafayı mı yiyorum? Mesela en basit örnek, bunu ben çok duyarım. Bir insana karşı bağlantı hissedersiniz. Bir çekim hissedersiniz. Sizi seviyormuş gibi hissedersiniz. Ama somutta hiç öyle değilmiş gibi davranır. Sonra kopmak isterseniz kopamazsınız derken tam bir çıkmaza girersiniz. Bu bir cidden burada hakikaten mantıklı ilerlediğiniz müddetçe işkence çekersiniz canım. Bu kalbe yönelmek gerekiyor ve bırakmak gerekiyor. İnanca geçip, güvene geçip tevekkül etmek gerekiyor. Teslim etmek gerekiyor bu konuyu Allah'a, Allah'ım sen bilirsin. Sadece aşk mevzuları değil, her konuda öyle. Hayır, kafayı yemediniz yani, öyle bir şey yok ama çok fazla mantık burası, fazla mantıkta. Mantıkta size iyi gelmiyor. Unut, takip etme, yeni yollar seç ve o yolda kendinin lideri ol. Canlar, çok net. Yani bir konuyu sizin bırakmanız lazım. Artık yeni yollar yürümeniz lazım. O konuyla da barışarak bırakın. Serbest bırakın. Ki canlar, burada çok ciddi bir kart var. Ki bir insanda aşırı pişman sizle ilgili. Çok çok pişman. Biri sizi bu hale getirmiş belli ki. Ben seni hatırlıyorum diyor. Bu ruhsal olarak hatırlamak canlar. Yani sizi ruhsal boyutta hatırlayan, kim olduğunuzu hatırlayan bir insandan ve bu insanın çok acı çektiğinden ve pişman, size yaptıklarınızdan dolayı pişman olduğundan bahsediyor. Ama ya da olacak. Ama senin yine de kendi yolundan gitmen lazım. Yeni yollar gitmen lazım. Bu durumu bırakman lazım.
Melekler diyor ki yalnız değilsin. Yanındayız. Hatta yalnız kalma. Gerekirse seni anlayacak insanlarla beraber ol ve iletişimde ol mesajı var. Ama canlar yani burası ama bu zorluktan sonra birleşmeyi müjdeliyor. Union verdi. Son zorluktasın sen diyor. Yani bu son. Ama burada da giden biri var canlar. Yani gitmeniz lazım önce. Yeni yollar gitmeniz lazım ki gideceğiniz yeni yol bir şekilde o kişiyle birleştirecek sizi. Burası aşk. Ama tabii yine uyumlanabilirsiniz başka şeylere. Devam edelim. Evet, bu sizin enerjiniz işte. Ben o kadar çok emek verdim. Ama boşu boşuna. Yani canlar bu kart der ki evet emek vermek güzeldir. Ama bir çiçeği ihtiyacı olduğundan, bir çiçeğe ihtiyacı olduğundan daha fazla su verirsen solar o çiçek. Yani her şeyi ölçüde ve dengede yapmak gerekiyor. Siz biraz fazla verici olmuşsunuz. Fakat melekler diyor ki artık hak ettiğin saygıyı alıyorsun. Alacaksın. Evet, siz bir şey yapmışsınız siz. Yani bir emek vermişsiniz bir konuyla ilgili. Ve o konu hiçbir şekilde değer görmemiş. Ama şimdi görecek diyor melekler. Ve burada spiritüellik var canlar. Yani bu sizin gerçekten ruhsal yolunuzla alakalı. Konu her ne olursa olsun fark etmiyor. Ama artık hak ettiğin değeri göreceksin. Ve burada iletişim veriyor canlar. İşte size. Bir insanla. Bu insanla siz şu anda zıtsınız. Bakın burada iki tutuşan el var. Burada da iki el birbirini tutmuş. Burada da. Ama burada aşkla ya da sevgiyle, dostlukla diyelim. Burada da zıtlıkla. Yani bu son bulacak artık. Bakın burada canlar sizinle bir iletişime geçecek. Ve maskelerini çıkaracak, size gerçekleri anlatacak, gerçek duygularını anlatacak. İşte burada da hak ettiğiniz, yani siz evet emek verdiniz, sonunda ulaşacaksınız emeklerinize. Bazılarınız canlar yurt dışına çıkabilirsiniz. Gerçekten harita ve yurt dışı var burada. Berlin özellikle. Birdenbire olabilir bu. Birdenbire bir başvuru görebilirsiniz, başvurabilirsiniz, alınabilirsiniz. Zaten vize bekleyenleriniz bu konu vizeyle alakalı da olabilir. Oradan size onay gelebilir. Ve yurt dışına çıkabilirsiniz. Bazılarınız canlar hani yeni yollar yürümek ve kendinin lideri olmak. Web sayfası açabilirsiniz. Sosyal medyada bir sayfa açabilirsiniz. Belki YouTube kanalı açabilirsiniz. Ve sizin ağırlık verdiğiniz konu her neyse onunla ilgili programlar yapabilirsiniz.
Ama burada özellikle canlar, evet siz bir konuyla ilgili emek vermişsiniz. Şimdi karşını alacaksınız ama emek verdiğiniz konuya dahil insan ya da insanlar sizi de sürekli gözlemlemiş. Her şeyi en ince noktasına kadar canlar, en ince noktasına kadar değerlendirmiş. Ve burası çok hani çok negatif başladı ama çok olumlu veriyor. Yani her şey çok güzel olacak. Yakında tam merkezde canlar. Beklediğiniz haberler her neyse geliyor. Tabii dediğim gibi neye uyumlanıyorsanız onun için geçerli olabilir burası özellikle. Yani burada sizi bu kadar yıpratan, karamsarlığa sürükleyen neyse. Fakat yine şu çok önemli. Bütün bu gelişmelerin olabilmesi için sizin karamsar enerjiden çıkmanız lazım ilk önce. Güvenmeniz ve inanmanız gerekiyor. Taşınmak isteyenler taşınabilir. Ama bu iki kart direkt yurt dışını söylüyor. Hiç beklenmedik bir şekilde çıkabilirsiniz canlar yurt dışına. Hiç belli olmaz. Hatta bir yarışma için de gidebilirsiniz bakın bazılarınız. Ya da sergi için gidebilirsiniz mesela. Ve orada dikkat çekebilirsiniz. İlgi göreceksiniz. Size yeni kapılar açacak. Orada yeni bir yol başlayacaksınız ve kendi lideriniz olacaksınız. Üniversite öğrencileri, yurt dışında eğitime devam etmek isteyenler mesela. Size burada ciddi kapılar açılıyor ve onaylar geliyor diyor. Evet canlar, sizinle mesajımız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evren ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.